Gülben, ne işin var burada senin? Abidin görmesin. Bak olay çıksın istemiyorum. Sen de yeterince üzüldün zaten.
Eşinizi çağırır mısınız lütfen?
E, neden? Nasıl, ne yapacaksın?
Ona bir şey demem gerekiyor. Dün söyleyemedim. Bugün söyleyeceğim.
Gülben yapma ne olur.
Yapacağım şey Nur teyze. Yapmak zorundayım.
Abidin. Abidin. Bir bakar mısın?
Hayırdır, kim geldi? Sen ne cesaretle buraya geliyorsun?
Hiçbir cesaretle. Hiç yok cesaretim. Çok korkuyorum. Ama yine de geldim. Çünkü size söylemek zorundayım. Biz o ağacı hani sizin yıktığınız hevesimizle, ellerimizle, özen göstererek, emek vererek kurmuştuk. En tepesine de sizin ona verdiğiniz o süsü koymuştuk. Çünkü Esat gurur duyuyordu. Babam bana bunu verdi. Çünkü en çok ben hak etmişim diye. Siz şimdi benim oğlunuzu hak etmediğimi düşünüyorsunuz.
Hak etmiyorsun.
Siz yine yıkmaya çalışsanız da biz Esat'la beraber ellerimizle, hevesimizle, emek vererek kuracağız yuvamızı.
İşte o zaman hak edeceğiz birbirimizi. Sizden korkmadığımız için hak edeceğiz. Ve eğer o gün gelip de bize inanırsanız ve elinizi bana nefretle değil de sevgiyle uzatırsanız, işte o zaman öpeceğim o eli ben. Ağlamayacağım. Hayır. Kurban olmayacağım ben. Kahraman olacağım. Ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Kahraman olacağım ben. Kurban olmayacağım, ağlamayacağım. Kahraman olacağım ben.